Bir tane Yargıtay Ceza Dairesi kararında şöyle bir eleştiri süreci vardı. Kişi madde benim, bu malzeme benimdi veya teslim ediyorum mahiyetinde karar neticesinde bir etkin pişmanlık indirimi uygulanmış. Bu süreç mesela eleştiri konusu yapıldı. Eleştiri konusunda da şöyle bir durum var. Şöyle bir açıklama yapılmış. Kişi etkin pişmanlıktan yararlanmak için hani teslim etme veya kabul etme durumundan ziyade bu malzemeyi kimden aldığına dair veya kişileri açığa çıkarıcı bu imal yerini, ithal yerini veya satış yerini kişilere net bir şekilde teşhis edip onların da cezalandırılmasına veya bu suçun önlenmesine net bir şekilde katkı sağlasaydı etkin pişmanlıktan yararlanma durumu olup ihal indirimi 4'te 1 oranından 4'te 2 oranına kadar bir indirim süreci meydana gelebilirdi şeklinde net Yargıtay kararı bu arkadaşlar. Bana soracaksanız hocam sizce bu kişi emniyet mensuplarımız hiçbir şekilde hareket etmeden veya sormadan elindeki maddeleri iyi niyetli bir şekilde teslim etmesi etkin pişmanlık kapsamına girmeli mi diye soracak olursanız o süreçlerde benim hukuki düşüncem girmesi daha iyi olur. Niye diye soracak olursanız öyle bir girme süreci olursa ona istinaden bu sürecin başlangıcında da bu asıl bu işin kaynağına da gidilebilir. Onu söylemek istiyorum ben size. Lakin Yargıtay kararları bu şekilde arkadaşlar. Sonuçta üst mahkeme kararı, saygı duyuyoruz. Sonuçta Yargıtay Ceza Genel Kurulu başkanları, hani Yargıtay Ceza Dairesi başkanları, ceza hukuku üstadlarımız, onu söylemek istiyorum. Çok saygı duyuyorum kendilerine. Böyle yani süreçler, onu söylemek istiyorum. Etkin pişmanlık süreçleri bu arkadaşlar. Ya doğruları benden duyarsınız. Sonuçta bu süreçleri yaşayan insanlar biziz. Durumlar bu.